Mahmut Övür, Teröre karşı muhalefet ve medya ne yaptı? Terör örgütleri üzerinden Türkiye'ye karşı kirli bir savaş yürütüldüğünü biliyoruz. DAEŞ, P K K ve FETÖ. Biri bırakıp diğeri başlıyor. Sadece son bir ayda dört büyük saldırı yaşadık. Onlarca insanımızı kaybettik, içimiz yandı ama onlarla bütün iç ve dış engellemelere, polis ve ordu içindeki tahribata, siyasal dayanışmada yetersizliğimize rağmen mücadele edebiliyor ve başarıyoruz da. P K K hendek vahşetiyle şehirlerimizi kan gölüne çevirmeye kalktı, yenildi. FETÖ tarihin en kanlı saldırısına tanklarla, F on altılarla kalktı, halk çıplak bedeniyle bu kanlı saldırıyı durdurdu. Şimdi sıra DAEŞ'ta. Elbap kuşatması sürüyor. Orada Türkiye'nin başarılı olmaması için her türlü engelin çıkartıldığını da biliyoruz. Buna rağmen Türkiye bir yandan bu mücadeleyi sürdürüyor, diğer yandan da Suriye'de kalıcı barış için e, tarihi bir adımın atılmasına öncülük ediyor. Bütün bunları sadece biz değil, vicdan sahibi herkes görüyor. Bu bölgede merkezinde Türkiye'nin olduğu derin bir oyun oynanıyor. Oyun kurucular ve oyuncular bombalarla, suikastlarla Türkiye'yi teslim alamayacaklarını biliyor. Bu yüzden her defasında aynı tehlikeli oyunu Kürt, Türk, Alevi, Sünni, laik, muhafazakar çatışmasını başlatmak için saldırıyor. Bütün bu saldırılara karşı Türkiye toplumu şu ana kadar sağlam bir duruş sergiledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önce Yeni Kapı ruhu ekseninde siyasetin ortak hareket etme çağrısına, sonra da milli seferberlik çağrısına destek verdi. Peki medya, aydınlar ve siyaset ne yaptı? Önceki gün Hıncal abi bu soruya medya açısından haklı olarak olumsuz bir cevap verdi. Cumhurbaşkanının seferberlik sözünü başkaları için söylenmiş sayıp üzerimize zerre alınmadan aynı şiddet, nefret, kin ve küfür yazılarını sürdürünce biz, teröristler bayram yaptı. İster laik ister dindar kim bir başkasının yaşam biçimine müdahale ediyor ve zor zamanlarda bunun üzerinden siyaset yapıyorsa bu ülkeye terörden daha büyük zarar veriyor. Bu noktada asıl sorumluluğun siyasete düştüğünü ve kimin ne söylediğini iyi düşünmesi gerektiğini hatırlatmak gerekiyor. Bu açıdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü konuşmasını özellikle C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun çöken ve teröre destek veren bir devlet var dediği kendi konuşmasıyla yan yana koyarak okumasında ülkemizin geleceği için yarar var. İşte o konuşma bugün Türkiye yeni bir istiklal mücadelesi içindedir. Bu mücadeleyi kazanırsak iki bin yirmi üç hedeflerimize de ulaşacağız. iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarımızı da şekillendireceğiz. Kaybedersek yüz yıl önce başarılamayan bir Sevr tezgahı yeniden önümüze getirilecek. Tüm vatandaşlarımızın, sorumluluk sahibi herkesin bu bilinçle meseleye yaklaşması, üslubunu, tavrını, sözünü ona göre belirlemesi gerekiyor. Bölücü örgüte dinimizi istismar eden FETÖ, DAEŞ gibi örgütlere fiili, yazılı, sözlü destek verenlere ne yapılıyorsa, mezhep ayrımcılığı veya hayat tarzı üzerinden milletimizin bir kesimini istiskal etmeye çalışanlara da aynı muamele yapılacaktır. Bu böyle bilinmeli. Türkiye'nin kendi güvenliği için bölgesinde yürüttüğü mücadeleyi başka devletlerin iç işlerine karışmak olarak gören bir kafa, olup bitenlerden hiçbir şey anlamıyor demektir. DAEŞ'e karşı en etkili mücadeleyi veren bir ülkeyi hala bu alçak örgüte destek sağlıyor imasıyla suçlamak tam da terör örgütleri üzerinden Türkiye'ye saldıranların istedikleri türden bir söylemdir.
Ezan okunmasına tahammül edemeyenlerin müezzinin üzerine yürümesi ne kadar yanlışsa, namaz kılmayana karşı zor kullanılması da aynı derecede yanlıştır. Mahmut Övür, Sabah.